Ne oluyor ana? Babam nerede?
Yavrum çağıracağım şimdi. Sen mutfağa doğru geç hadi.
Allah Allah.
Geç hadi.
Ah! Çok acıttın be oğlum. Ne kadar ağır elin varmış senin öyle. Gördün mü? Hep sen kazanıyorsun.
Bir daha oynayalım dede.
Abi Derya geldi aşağıda.
Oğlum hadi sen geç biraz resim çiz. Nezahat sen çık kapıyı da kapat.
Ne oldu baba?
Otur.
Hayırdır baba? Kötü bir şey mi oldu? Yani senin evliliğinden daha kötü ne olabilir bilmiyorum ama.
Kayınvaliden,
Eski kayınvalidem. Ne olmuş ona?
işte kayınvaliden buraya geldi. Olmayacak şeyler söyledi. Kızım bu kadın seninle uğraşacak anladık. Korkunç yalanlar, iftiralar. Ama halan onun ağzının payını çok güzel verdi.
Ne yaptı baba? Ne dedi? Oğlumu almak istiyor değil mi benden?
Çok kötü şeyler. Ya ben söylemeye dilim varmıyor. Tabii benim Derya'm böyle bir şey yapmaz dedim ben.
Ne dedi baba söylesene.
Kartal'la ilişkin varmış. Ama ben inanmadım. Sırf Efe'yi almak için yalanlar, iftiralar atıyor sürekli. Aklı sıra seni yalnız bırakıp çaresiz bırakacak. İşte böylesine ahlaksız, böylesine namussuz bir kadın bu. Bu kadar korkunç bir yılanı da anca böyle kötü niyetli bir insan yapabilir. Bak kızım, ben evlatlarıma küsebilirim, onlarla tartışabilirim ama böyle bir şeye asla müsaade etmem. Kimse benim kızımın ahlakına, terbiyesine.
Doğru baba.
Kartal'la birlikteyiz.
Hayır. Hayır, hayır, ben buna inanmam. Derya, bunun şakası bile çok kötü.
Şaka değil baba. Biz Kartal'la birbirimizi seviyoruz. Hem de çok.
Hayır. Sus lütfen, duymak istemiyorum. Sus, sus, sus. Devam etme.
Bak baba biz gerçekten...
Sus dedim, sus. Sus. Tamam kızım. Tamam. Ben seni anlıyorum. Sen çok zor günler geçirdin. Çok ağır şeyler yaşadın. Ben seni anlıyorum. Sen bir hata yaptın ve sen o hataya tutundun değil mi kızım?
Bu öyle bir şey değil baba.
Hayır, hayır Derya. Derya bak. Bak güzel kızım. Bak ben bu sefer seni kaybetmeyeceğim, tamam mı? Ben seni affedeceğim kızım, tamam mı güzel kızım? Bu olay hiç yaşanmamış gibi kabul edeceğiz. O adamla görüşmeyeceksin. Ben hep senin yanında olacağım. Zaten senin çocuğun var bak. Oğlun var. Biz varız. Bu olayı sakın Türkan'a, Somer'e söylemeyeceksin. Özer Bey'in kulağına gitmeyecek, tamam mı?
Gitsin baba. Duysunlar. Kimseden korkumuz yok bizim.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Bu rezilliğe devam mı edeceksin? O adamla, ablanın eski kocası.
Ya ne kocası? Ablam Somer abiyi kışkırtmak için evlendi onunla laf olsun diye. Sonra da
Derya tamam, yeter, yeter. Anlatma bana bunları. Ben baban olarak kızım gel bu hatandan vazgeç diyorum. Ben seni affettim diyorum. Sen hala aynı yanlışı savunuyorsun bana. Olmaz kızım, olmaz. Ben buna müsaade etmem. Kapanacak bu kanı. Tamam mı Derya? Kapanacak.
kapanmayacak.
Derya!
Ben Kartal'ı seviyorum.
Hayır, sevemezsin. Ben buna müsaade etmem.
Senin müsaaden olsa da olmasa da ben Kartal'ı seviyorum, sevmeye de devam edeceğim.
Sırf bana öfkenden böyle yapıyorsun. Ben o kadınla evlendim diye sen beni cezalandırmak için canımı yakmaya çalışıyorsun. Sen geçmişte de...
Baba, ben senin hiçbir zaman canını acıtmaya çalışmadım. Ne şimdi ne de geçmişte. Ama sen benim canımı yakmadan beni sevemiyorsun. Yüreğindeki anlayışı, vicdanı keşke biraz da bana göstersen. Belki bu kadar uçurum olmazdı aramızda.
Defol git karşımdan.
Anneciğim.
Nereye Derya?
Gidiyoruz hala. Gel oğlum.
Nereye anne?
Gidiyoruz anneciğim.
Derya kızım.
Bırak çocuğu.
Asla. O benim çocuğum. Ben nereye gidersem oraya gelecek.
Torunumu götüremezsin.
Baba çekil yolumdan.
Bırak, bırak gel. Al götür çocuğu. Götür içeri çocuğu.
Baba ne yapıyorsun ya? Oğlum! Ya hala bırak oğlum ya!
Bırak.
Anne! Anne!
Hala bırak! Bırak oğlum Efe!
Bırak.
Ne yapıyorsun baba Efe?
Bırak şuraya.
Efe! Ya baba ne yapıyorsun?
Sen benim torunumu götüremezsin.
Benim çocuğum o!
Benim de torunum. Bırak.
Efe! Ya hala!
O adama gidiyorsan yalnız gideceksin. Torunumun işi yok orada.
Ya benim oğlum o, ben onun annesiyim.
O zaman anneliğini bilip oturacaksın oğlunun başında.
Şimdi mi sahip çıkıyorsun torununa? Yıllarca arayıp sormadın, şimdi mi kıymete bindi torunun?
Anası şimdi yaptığı gibi kaçıp gitmeseydi ben de dedeliğimi yapardım. Zeytinyağı gibi çıkma suyun yüzüne.
Ya baba çekil yolumdan, oğlumu istiyorum ben.
Oğlum sen seçimini yaptın. Torunumu götüremezsin. Gidip aklını başına toplarsın. Aklın başına gelince oğluna sahip çıkarsın. Al bakalım şunu. Şunu.
Ya baba ne yapıyorsun? Efe! Ya bırak beni baba, bırak diyorum ya Efe oğlum!
Yürü. Defol.
Oğlum!
Defol çık.
Ya baba bırak! Efe oğlum, baba ne yapıyorsun? Saçmalama!
Al şu paltonu.
Efe!
Hadi güle güle.
Baba aç kapıyı! Efe! Efe baba aç kapıyı ne olur aç baba! Baba aç kapıyı diyorum! Efe! Efe oğlum! Baba aç! Baba kapıyı aç! Baba saçmalama ne olursun! Efe!
Annemi götüreceğim ana, ne olursun.
Halacığım annen sonra gelecek.
Ya gelmeyecek. Şimdi de annesiz kaldım. Babam da gelmiyor.
Olur mu öyle şey paşam? Annen gelecek.
Dedem kızdı annemi. Sevmiyor annemi. Gelmeyecek.
Hayır, deden başka bir şeye kızdı. İkinizi de çok seviyor. Anneni de çok seviyor. Biz seninle şey yapalım mı? Senin hamurların var ya, onlardan çiçek yapıp fırında pişirelim mi?
Hı.
Ha, olmaz. O zaman <laughs> gel bakalım sen. Otur şuraya, legolarınla oyna. Ha canım? Ha.
Canım benim, biraz oyna. Ben gelip seni parka götüreceğim, tamam mı? Hadi bakalım.
Ne olur yapma baba. Ayırma beni çocuğumdan. Baba! Baba ne olur yapma. Baba! Efe! Baba ne olur ayırma beni çocuğumdan baba. Baba ne olur yapma baba.
Abi, biraz ileri gitmedin mi?
Bana başka çare bırakmadı ki.
Çocuk da yukarıda bak perişan oldu. Yavruyu niye cezalandırıyorsun?
Ben onları cezalandırmıyorum. Hem inatçı kızımı hem torunumu korumaya çalışıyorum. O Sevilay olacak kadın Efe ile Kartal'ın evine taşındığını öğrenirse onun.
Baba aç ne olur.
İşte asıl o zaman kaybederiz biz torunumuzu.
Anneciğim.
Gider mahkemelere anlatır kızımın yaptıklarını.
Ya baba aç.
Efe o zaman gider bizden.
Baba açsanıza kapıyı. Baba! Ya baba aç şu kapıyı.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.